Geliyor biraz deyince böyle. İlk yediğimizde noodle gibi oluyor, sonra ekşi peynir gibi oluyor. Arkadaşlar bu arada kuzenim de orada crax yiyor. Ama teyzem izin vermiyor diye, izin vermiyor olabilir diye biz onu videoya almıyoruz.
Benim annem de izin vermedi hiç çaktırmaya.
Belki bu videoyu Leyla teyzemden izin alınca kaydederim o zaman.
Evet.
Neyse.
Biraz sıkmaca.
Arkadaşlar bu arada
Çok fazla soğan tadı gelmiyor. Peynir tadı da gelmiyor. Çok fazla.
50 bin abone gelirse kuzenimin gerçek yüzünü gösterebiliriz belki. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi biz bu videoyu biraz durduracağız. Bunların hepsini yiyeceğiz. Tozunun tadını size yorumlayacağız. Şimdi biz bunları bitirip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim tozumuz şöyle oldu. Tozumun tadına bakacağız. Ben şuradan bakayım. Sen de oradan bak.
Bana da ver lan.
Dur bekle, ben bakacağım. <clears throat> O sırada hepsini yemem.
Bütün hepsini bana bocaladı arkadaşlar.
Neyse. <laughs> Bu ne? Yazık oldu. Neyse arkadaşlar.
Normal peynir bulan.
Ekşi. Neyse benim bugünkü videom bu kadardı. Herkese hoşça kal. Abone olmayı unutmayın bu arada. Abone olmayanları görebilirim. Neyse görüşürüz.